G20 zirvesi öncesinde büyük IŞİD operasyonu. Zirvenin yapılacağı Antalya'da 20 şüpheli gözaltına alındı. İstanbul'da ise Atatürk Havalimanı'nda hareketli saatler vardı. Fas'tan gelen yolcu uçağındaki 45 şüpheli daha terminalin dışına çıkamadan gözaltına alındı. 15-16 Kasım'da dünya liderlerine ev sahipliği yapacak Antalya'da kırmızı alarm verildi. Farklı adreslere baskın düzenlendi. Operasyonların hedefinde terör örgütü IŞİD vardı. Operasyonda ikisi kadın, ikisi Rus olmak üzere toplam 20 şüpheli gözaltına alındı. Adreslerde yapılan aramalarda IŞİD'e ait dokümanlar ve CD'ler ele geçirildi. Şüphelilerin Antalya'da örgüt adına faaliyet yürüttükleri belirlendi. Atatürk Havalimanı'na Fas'tan gelen uçağın içinde de şüpheli şahıslar vardı ve sayıları bir hayli fazlaydı. Polis 45 gözaltı yaptı. Şüphelerinde de haklılardı. Gözaltına alınanların IŞİD'e katılmak için İstanbul'a geldikleri tespit edildi. Yolcuları profil analizci polisler sorguladı. IŞİD'in yeni bir strateji geliştirdiği, daha önce sarıklı ve sakallı gelen örgüt üyelerinin artık kendilerine modern görünüm vererek Türkiye'ye girmeye çalıştıkları belirlendi. Şüphelilerin hiçbirinde sakal ve sarık yoktu. Üstelik sanki tek elden verilmişçesine cüzdanlarında aynı miktarda para vardı. 45 şüpheliden 20'si sınır dışı edildi. 21 zanlının sorgusuysa devam ediyor. Gözaltına alınan 4 isimse serbest bırakıldı.